Seçim, oy kullanma bitmiştir. Her iki taraf için de hayırlısı neyse, köyümüz için hayırlısı neyse o olsun. Şu ana kadar e, atılan imza sayısı arkadaşlar dört yüz yirmi altı. Zarflarımızı sayacağız sizlerin huzurunda. E, önce burayı sayalım. Çıkartın zarfları abi. Değerli arkadaşlar, toplam imza sayımız dört yüz yirmi altı. Kullanılan oy sayımız dört yüz yirmi altı. Herhangi bir hata olmadığı için oy kullanan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Yani elli kişilik kongrelerde bile hata oluyor. Ama dört yüz kişide hata yapmadık. Hepinizi tebrik ediyorum. Şimdi e, zarfları açmadan önce şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Kullanılan oylarda listelerin üstüne çizik atıldıysa, bizim müsaade ettiğimiz tek bir Murat Durmaz'ın listesindeki bir kişi haricinde isim yazıldıysa ya da çarpı atıldıysa ya da oy yırtık çıkarsa geçersizdir. Kimseye itiraz etme hakkı yok. Çünkü oyun kendi öz doğası lazım. Biz zarfları açmaya başlıyoruz. Herkes için hayırlı olsun. Önünüzdeki zarfları abi açıyorsunuz. Bir sağ bir sol. Osman Ülkü, gel oraya eğil. Ferit Bey sen de bize bir yardımcı ol. Oyları açın bana verin abi. İptal. Maşallah bir tanesi üç tane birden attı. Açılan zarflar içinde geçersiz olarak kabul ettiğimiz iki oy birden kullanılmış. Bu geçersiz. Söylediğim gibi tek başkan Ferit Başkan demiş. Eşi yok, çocukları yok. Bunu kim kullandıysa tebrik ederim.
Bir, bir zarfın içine üç tane konulmuş. Mavi, beyaz. Geçersiz. Şurada iki, iki tane oyumuz kaldı. Aynı renk. Birine iki tane konmuş. Birine üç tane koymuş. Saymıyoruz. Bekletiyoruz. Neticeyi etkileyecek bir durum olursa daha sonra bakacağız. İlk baştan toplam üç tane. İki. Bir tane de tekrar beyaz mavi atılmış. Bu da iptal. Şimdi yapılan sayım neticesinde mavi pusula Murat Dönmez ve diğer kardeşlerimiz yüz altmış dört oy aldı. Beyaz pusula, beyaz pusula Recep Yüksel ve diğer kardeşlerimiz de iki yüz elli altı oy aldılar. Recep Yüksel'e hayırlı uğurlu olsun. Ee, kalan Murat, Murat gelin ortaya kardeşim şöyle buyurun. Kalan iki oyu da geçerli sayıyoruz. Çünkü beyaz olarak içine üçer tane konmuş. Onları da geçerli sayıyoruz. İki yüz elli sekiz. Murat kardeşim, Murat, Murat kardeşim ben bir teşekkür konuşması için sahneye davet ediyorum. Murat'ım gel.
Şimdi biz asıl olan Nasır, bizim için daha ötesi yok. Bu neticede bir yarış. Önemli olan bu köye bir faydamızın olması. Yoksa gerisi çok da önemli değil. Gerisi inanın teferruat. Burada isimden daha çok önemli olan Nasır'dı. Ben onun üzerinde duruyorum. Biz naçizane üzerimize düşen neyse başımızla beraber tabii ki seve seve yapacağız. Buradan farklı bir söylemin veya eylemin çıkmasına ben asla müsaade etmem. Kardeşimiz olarak söylüyorum. Tabii ki siyaset böyledir. Yani kaybetmek kadar kazanmak da var. Kazanmak kadar kaybetmek de var. Ama önemli olan gerçekten sonucun bu köye hayır getirmesi. Yoksa gerisinin çok da bir önemi yok. Ben zahmet edip buraya kadar geldiğiniz için bütün köylülerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Murat'ım. Ben de köylülerimizin adına seni tebrik ediyorum. Medeni cesaretinden ve e, güzel söylemlerinden dolayı. İnşallah bu bir bayrak yarışı. Bu bir bayrak yarışı. Recep kardeşimin üç yıl hizmet süresi var. Ondan sonra tüm görüyorsunuz işte gayet güzel bir şekilde elli kişilik kongreler de yönettim ben. iki bin kişilik e, spor kulübü kongreleri de yönettim. elli kişinin içinde inanın ağza alınmayacak küfürlerle kavgaların çıktığı kongreler oldu. Ama ben Nasırköy'ün bu kadar mağrur, bu kadar gururlu, bu kadar haysiyetli başkan, başkan adaylarına huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Recep kardeşime, Recep kardeşime teşekkür konuşması için buraya alıyorum.
Selamun aleyküm tekrar. Biraz duyguluyum.
Yani İstanbul'da doğdum, burada büyüdüm. Köyü sizler kadar fazla bilmiyorum. Yaşamımdan dolayı biraz uzak kalmış olabilirim. Çünkü hayat bana öyle mücadele verdi. yirmi sene karakter dernek başkanlığı yaptım. Bu duyguyu yaşamadım. Ama köyüme hizmet etmek dedim ya, atalarımın yurdu, dedemin yurdu, babamın yurdu, Şeref amcanın yurdu, Hamza abinin yurdu, Murat Dönmez'in yurdu. Biz bunun için hizmet edeceğiz. Ben bunun için zaten bu yola çıktım. Maneviyat. Hayatta sevmediğim şey kalp kırmaktır. Kırmak o kadar kolay ki. Şurada herkesin kalbini bir dakikada kırarsın ama kazanmak bir ömür. Ben kalp kırmadan bu yarışa girmeye çalıştım ve Allah razı olsun arkadaşlarımdan, Murat kardeşimden, grubumda da hep yazdım. Maneviyat, maneviyat, maneviyat. Çünkü nasıl hepsi birbirine akraba. Başka bir şey diyecek bulamıyorum duygularımı. Çünkü gerçekten e, bana yirmi sene önce bunu deselerdi ya olur mu? Allah nasip etti. Çünkü doğru ok olarak gidiyorum. Hepimiz doğruyuz. Çünkü kendime bir hedef koydum. Dedim ki Recep Yüksel olur mu? Üç sene önce Ferit Başkanım bana teklif ettiğinde ben olamam dedim. Hazır değilim dedim. O zaman pek aday çıkmıyordu. Bu ara çıktım. Dediğim gibi niye çıktım? <laughs> O biraz esprisi. Beni kim çıkardı şu an? Kendim çıktım, inanın buna. Beni kimse sen çık başkan ol demedi. Çünkü köyümü seviyorum. Hani diyoruz ya gitmesek de gelmesek de o köy bizim köyümüz. Nasıl orası ve orayı daha nasıl güzel yapabiliriz? İmkanlarımız ne olur? Maneviyat olarak herkesin yanındayım. Maddiyat olarak gücümün yettiği kadar, yetmediği yerde sağımda Metin abi, solunda Şeref abi, arkamda Bekir, Bekir Karakuşu, Mehmet, hepsine gideceğiz. Bu Nasır bizimse hepsiyle beraber çalışacağız. Ayrı gayrı yok. Saygılar diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Böylelikle, böylelikle kongremiz sona ermiştir. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize teşekkür ederim. Şu başkan adayı, başkan adayı arkadaşlar salonun salonun çıkışına geçin abi.
Sevgili izleyicilerimiz, öncelikle hayırlı günler diliyoruz. Zara Nasır Derneği'nin genel kurulu vardı. Oldu bitti Nasır Derneği'nde çift liste vardır ve sonunda da mutluluğun içerisinde olur. Bu bugün değil. Çok öncelerden beri böyledir. Biraz önce de bir abimizle e, muhabbet ederken acaba bir daha gelecek senelerde böyle olacak mı diye birbirimize sorduk. Çünkü bu biraz e, sevgi, içerisinde ve bu insanların gelmesinde bir seçim arefesi dolayısıyla geldiler. Ben her gelene teşekkür ediyorum. Tabii e, hizmetler içerisinde olan e, Sayın e, Ferit Alkan, öncelikle kendisine hizmetinden dolayı teşekkür ediyorum. Evet.
Ben teşekkür ederim. Ee, Değerli Osman abim, sen de hoş geldin. Ee, bize verdiğin destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Yanımızda oldun her zaman, her daim. Bugün de burada bizi yalnız bırakmadın. Ayağına sağlık, sağ olasın, var olasın. Biz Nasırköy olarak bugün güzel bir e, seçim gerçekleştirdik. Gerçekten biz beklediğimiz e, seviyede ve düzeyde oldu. Çok e, hem olumlu hem kalabalık olarak yoğun bir katılım oldu. Artı e, demokrasinin burada tekrar e, bir tekrarını gördük. Demokrasinin nasıl olacağını, seçim nasıl yapılır onu yaşadık ve gördük. E, kimsenin kimseye bir e, lafı sözü olmadan arkadaşlarımız birbirine sarılarak yan yana omuz omuza seçime girdik ve seçimi tamamladık. Ee, biz de bundan sonraki dönemde yine her zaman köyümüzün yanındayız. Her zaman köyümüzün emrindeyiz. Köylülerimizin, akrabalarımızın, dostlarımızın elimizden gelen ne varsa, ne yapabiliriz, ne edebiliriz, onun her zaman mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Kazanan arkadaşımıza Recep Yüksel e, Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah. Murat Dönmez'de çok emekleri var kendisinin. Nasır köylü, kendisinin e, köyümüze ve e, çevre köylerimize çok emeği var. Bilgili, kültürlü bir kardeşimiz. Ona da inşallah bundan sonraki hayatında ve yaşantısında başarılar diyoruz. Allah kolaylık versin diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şerif Çalışkan ben. E, altı yıldır sağ olsun Ferit Başkanım'la beraber hizmet ettik. Bize dernekçiliği öğretti sağ olsun, var olsun. Allah'ından razı olsun. Kırılmadık, incinmedik. Bize yol açtı sağ olsun, var olsun. Kendisine ufak bir hediye vereceğim ben. İnşallah bunu kullandıkça da bizi hatırlar.
Ne ya abi o bak.
Burada da kardeşim benim sağ olsun, Allah razı olsun ya.
İnşallah güzel şeyler yazar. Gözlerim görmüyor. Aa, Ferit Alkan.
Ben Osman kardeşime teşekkür ederim.
Kullandıkça da inşallah
Sağ olsun, var olsun. Gerçekten ben e, biz Allah razı olsun, çok sağ ol.
kullandıkça da inşallah bizi hatırlarsın başkanım.
Yani çok mutlu oldum, çok sevindim. Allah senden razı olsun kardeşim benim.
Senin yerin bir ayrı.
Çok sağ olasın. Sen de öylesin.
Başkandan ziyade bir abi gibisin benimle.
Hepiniz öylesiniz. Hepiniz biz e, altı sene görev aldık Şerif kardeşimle ve bütün arkadaşlarımla beraber yaklaşık olarak iki yönetimle beraber hemen hemen bir elli altmış kişi falan vardık herhalde.
Evet, evet. Çok şükür.
Yani iki yönetim beraber katınca üç dönem bir, üç dönem bir, e, şey üç sene bir, üç sene bir, altı sene yapıyor. altı senede de biz ortalama herhalde elli kişi falan olduk. Hiçbiriyle en ufak bir şekilde ne benim onlara ne de onların bana karşı bir saygısızlığı, bir e, hürmetsizliği olmadı. Ve şu anda da e, Allah sana razı olsun. Şerif kardeşime çok yük aldı. Şerif kardeşim de burada dernekte çok yük alanlardan bir tanesi.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olsun, her zaman yanımızdaydı o da bizim. Biz her zaman onların yanındayız.
Açtığın yolda ilerledik.
Nasıl inşallah daha güzel günler bekliyor ve daha güzel günler olacak inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Şimdi e, yirmi senedir İstanbul Sivasspor Taraftar Derneği içinde on beş senede yönetimde dernek başkanı olarak görev aldım. Recep Yüksel olarak, yani Sivas Zara Nasır Köyü olarak e, bir seçim yarışı oldu. Genel kurul kararı alındı. Normal ve başkan adayları çıktı. Murat Dönmez kardeşimle ben Recep Yüksel olarak çıktık. Ve sonuçta e, bir yarıştı. Kazanan tabii şu anda biz ben oldum. Köylüme teşekkür ediyorum.
Kazanan e, Nasır oldu. Biraz heyecanımdan e, kusura bakmayın. Zaten bizim sloganımız şuydu. Nasır varsa biz varız dedik. Nasırlar varsa biz varız. Nasır için hizmete aday olduk ve şu anda Nasır için hizmete başladık. Bugünden itibaren, bugünden itibaren Nasır için elimizden ne gelirse yapacağız. Bu yolda çıktık. Bu yolun artık dönüşü yok. Her şey Nasır için.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de başkana, Recep Başkan'a hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yapmış olduğu o güzel e, çalışmalar seçim öncesi hep naif yürüdü ve e, bugün de demokrasinin olduğu sandıktan Recep Yüksel ve yönetimi çıktı. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.